Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Colette'le oynayacağız. Daha doğrusu kötü Colette'le. Şey, dün e, Colette'in ko kötü Colette kostümünü aldım. Ama videosunu çekemedim. Bunun için özür dilerim. Şimdi Colette'imiz dokuz seviye olmak üzere. E, beş yüz iki güç puanı kaldı. Dükkanda satılıyor mu bakalım. İnşallah satılıyordu. Yok, almışım zaten. Bu arada arkadaşlar bugün güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi yeni karakter Amber on dört saat sonra geliyor. Gördüğünüz gibi. Yani efsanevi olacak güzel bir karaktere benziyor. Yani Colette'den daha iyi bence. Bir deneyelim. Yani tarama tüfek gibi ateş ediyor hiç durmadan. Örneğin bununla nişan alamıyorum. Örneğin ben e, ateş etmeden bu robota nişan almak istiyorum ama bak ateş ediyor arkadaşlar. Özel gücü de e, böyle örneğin attık ya, benzin gibi bir şey döküyor. Bunu yakıyorum böyle, onun içindekiler yanıyor işte. Bence güzel bir karakter olmuş. Keşke Colette'i almasaydım Brawl Pass'te, biriktirseydim bu karakteri alsaydım ama geleceğini bilmiyordum. Neyse şimdi Colette oynamaya başlayalım. Colette, kötü Colette. Çok güzel gözüküyor ya kostüm. Arkadaşlar şey yoruma yazsana. He tamam. Bura düzelmiş, düzeltilmiş. Eskiden sadece burada buraya koyabiliyordum. Örneğin ee, şu rozeti, bu seçtiğim rozeti birinci bölmeye koymak istiyordum. Koyulmuyordu. Şimdi şunu koyalım mı? Şunu koyalım. Tam buraya. Şunu koyalım ve ne koyalım? Şunu koyalım. Tamam. Colette'imizi seçiyoruz. Büyük ihtimal yarın bunu maxlayacağım. Şimdi başladık. Dur. Neyse başladık şimdi. Yanıma güzel birini verse bari ya. Ha, Barley geldi. Bu haritada Barley uygun gibi. İnşallah güzel oynuyordur. Eray Türk bir kardeşimiz. Hayır hayır öldük. Kaç kaç kaç. Ha, Emz'de Tara var. Oğlum, adamlara Tara geliyor. Emz geliyor. Bize Barley geliyor. Dünyanın en şanssız kişisi benim herhalde.
Bir kişi izliyor kimse. Evet. Pro. Yaklaşma. Ben kötü Colette'le. Daha internet çekmiyor. Ya ulti boşa gitti, öldü. Tamam aman. Ya internet çekmiyor ki ya. Devin. Evet, geri doğduk. Şimdi ya şunlara acayip gıcık oldum da. Aha, öldürdü, helal helal. Helal, hadi şu tarayı öldür. Of of of. Oha ya. Aman. Aman. Yanıma da niye Barley veriyorsa. Bunlar kimmiş? Arkadaşlar bu arada klanımıza katılmayı unutmayın. Süper oyuncu. Ee, li, yerelde yedi yüzlerde bir şeydik. Yerel kulüpler. altı yüz altmış sekizinciyiz gördüğünüz gibi. Hedef yerelde iki yüz olmak. Siz de kulübümüze katılarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, yanıma A F K biri geldi ya. Şu an onu bot oynuyor. Ya internet çok az çekiyor ya. Aha Frank, Frank'ten ulti doldu. O Frank'e çok fena vurursun. Hadi gel, hadi Frank. Ya Barley yürü git ya. Öldük. Ya, hmm. Bir kere yanıma doğru düzgün biri gelse şaşarım ya. Hep kötü birileri geliyor. Evet arkadaşlar. Kaç kaç. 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 Kaç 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 kaç. Kaç. Ya ben yokum burada, ben yokum. Ben hiçbir şeyim, ben yokum. Bakın. İkinci olayım, gaza gideceğim. Yeter ki bana ellemeyin. Aha. Bu rozeti de yeni aldıydım. Dün iki saat bu Colette'in kostümünü almak için uğraştım. Her yerde de Nani var mübarek. Oha, on beşlik Frank, yuh. Yuh yuh, evet. Biz yokuz ki, ben yokum. Ben sizi görmedim de et görmedim, duymadım, hatırlamıyorum.
Hayır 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 hadi. Dost olarak dost. Hadi hadi. Ya ben dostum dost. İki, bir. Arkadaşlar şunları oynamamız. La yanlış kişiye ulti attım. Emz ne örüyorsun Emz ya? Üf. Ya üf, başlarım böyle oyna ya. Aha ikinci olduk. Vallahi billahi ikinci olduk. Ya burada belki ilkse birinci olacaktık ya. Bir kere doğru düzgün biri gelsin aga ya. Hep kötü birileri geliyor ya. H K M Rambo diye biri gelmiş. Hoş gelmiş. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ya oha altılık ne ara oldunuz ya. Bak şimdi de donma Ümmü Gülsüm bak git. Git hadi git, bulaşma bize. Hadi git. Ya adam sen kafasız mısın nesin aga? Ah yükleri açaldı. Hadi sen de öl. Hadi sen de öl. Oh, oh be. On yüklü Colette'im. Beni durdum, durdurmaları neredeyse imkansız. Ya üf, ulti boşa gitti. Helal Brock. Bu el birinciyiz ya. Tabii iki takım da bize oynamazsa. Şu an birinciyiz. O kaçlık Jacky aga ya. Bir de şeyi var. Aha. Hadi git ona. Ha, git ona. O kaç vuruyor o ya? Tek vuruşunda iki bin vuruyor. Beşlikmiş. Hoş. Yallah baby. Ya on üçlüyüm. Tik. Sana tek vuruşumda yarı canın gider. Ya Dynamite yürü git ya. Ama neredeyse oyunun hepsi oyuna para yatırmış ya. Ben oyuna bir kuruş bile yatırmadım. Kendi emeğimle Brawl Pass aldım. Evet. G G. O birinci olduk. Bu kim ya? Tekrar oyna. Yanımdaki Brock da aslında iyiydi. İlk başta öldü de. Neyse. Evet, Mortis. Evet, kesin ustadır. Evet arkadaşlar, yanıma YouTuber usta geldi. Usta geldi. İşte böyle şanslıyım. Şimdi yorumlarda yazarlar ki videonun başında dünyanın en şanslı kişisi sendin. Ne oldu diyor.
Buradasın. Yemezler. Elma. Elma mı elma mı? Allah Allah, oraya ne ara pustun? Kaç kaç. Ya kaçsana ya. Kaç ustaymış bir de. Senin başlayacağım ustana ha. Ya senin gibi Mortis olmaz olsun değil mi ya? Evet, oğlum. İki yükü de aldılar. Öldün çık. Ölmedi. Oyun çok kasıyor ya. Ha, gel gel sıkıştır. Aha. Bacısı da orada. Dostum. Arkadaşlar bu arada oyuna dün güncelleme geldi. Map yapma falan geldi. Oyuna map yapma falan geldi. Ben yaptığım mapleri şimdi göstereceğim. Hatta bir ara map yapım videosu da çekerim. Şimdi üç yüklüyüz. İnşallah bir on yüklü takım falan yoktur. Bir takım mı? Aha. Bu kim? Ya Rico'nun bacısı. Şu Rico da beyin yok ya. Önce bir vurayım. Öldün çık. Aha, öldür şu mister P'nin taretini, ultisi boşa gitsin. Hı. Bu arada arkadaşlar ee, şey Collette'e buff geldi güncellemeyle. Yarın saat on bir gibi de şey yeni karakter Eldon gelecek. Bütün YouTuber'lar alıp maxladım diye video çekecek ama bizde para mı var? Fakiriz biz. Oyuna herkes para yatırıyor ya. Şu Emz'i alsak var ya. Güzel olur. Şu yanındaki bir ölse. Oğlum şu Jackie'den de korkuyorum aga ya. Aha, Emz gidecek Emz. Gir şu Emz'in dibine. Hı. Aldım. Aldım aldım. Öldük. Ya üf ya. Şansa bak. Neyse. Evet. Arkadaşlar bilmeyenler için ıı, Map yapma yerine şu üç çizgiye tıklıyoruz. Burada harita oluşturucu var. beş tane harita oluşturabilirsiniz. Ben oluşturdum. Sonra dostluk maçına giriyorsunuz. Oluşturdunuz diyelim. En üstte geliyorsunuz. Burada e, şey oluşturduğunuz haritalar var. Örneğin göstereyim. Her yer çimen. Böyle bir harita yaptım. Ondan sonra çimen bol. Labirent. Bak bu labirentte şey olacak. Herkes şu sol alt köşede doğacak. Ee, bir yerde kutuları koydum ben. Ortada kutular var. Ortaya gidiş yolunu bulmaya çalışacaklar. Sonra ortada en kutuyu alacaklar. Tabii şey olacak. Örneğin Bibi, Rosa gibi öyle üç dört kutuyu aynı anda vuran olmayacak. Tekli, Shelly, bu gibi karakterleri alacaklar. En çok yükü alan kazanacak. Burada böyle oynanıyor. Her yer duvar diye bir harita var. Bunu ilk haritamda yaptım. Yok, ilk savaş topunu yaptım. Kutular. Bu ortada full kutu var. Bu haritayı sileceğim ya. Kötüymüş. Sil. Tamam. Sildik bunu. Siz de arkadaşlarınızla böyle oynayabilirsiniz. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.